Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilir ve videomuza like atabilirsiniz. Keyifli seyirler. İran, Taliban liderleri A B D'ye karşı savaş konusunda kararlı. İran Ulusal Güvenlik Yüksek Konseyi Genel Sekreteri Ali Şemhani, Taliban liderlerinin A B D'ye karşı savaş konusunda kararlı olduğunu savundu. İran Ulusal Güvenlik Yüksek Konseyi Genel Sekreteri Ali Şemhani, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda İran'ın başkenti Tahran'da temaslarını sürdüren Taliban'ın Siyasi Ofis Başkanı Molla Abdülgani Berader liderliğindeki heyetle yaptığı görüşmeye ilişkin değerlendirmelerde bulundu. İranlı yetkili şunları kaydetti. Taliban siyasi heyetiyle görüşme yaptık. Taliban liderlerini A B D'ye karşı savaş konusunda kararlı gördüm. Guantanamo'da on üç yıl boyunca onların işkencelerine maruz kalan birisi bölgede A B D ile savaşı bir kenara bırakmamıştır. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade dün yaptığı açıklamada Taliban'ın Siyasi Ofis Başkanı Molla Abdülgani Berader liderliğindeki heyetin Dışişleri Bakanlığı'nın daveti üzerine istişarelerde bulunmak üzere Tahran'ı ziyaret ettiğini duyurmuştu. Taliban heyeti Tahran'daki temasları kapsamında bugün Şemhani ile bir araya gelmişti.